bin altı yüz altmış Büyük İstanbul Yangını, Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul'da meydana gelen en yıkıcı felaketlerden biri olarak tarihe geçmiştir. yirmi dört Temmuz bin altı yüz altmış sabahı Unkapanı civarında başladığı bilinen yangın, kısa sürede rüzgarın etkisiyle şehrin geniş bir bölümüne yayıldı. Ahşap yapıların yoğun olduğu İstanbul'da yangın hızla büyüyerek büyük bir yıkıma yol açtı. Yaklaşık kırk dokuz saat süren yangın, iki bin sekiz yüzden fazla evi, çok sayıda dükkanı ve birkaç büyük camiyi küle çevirdi. Özellikle Yahudi Mahallesi bu felaketten ciddi şekilde etkilendi. Yangın sırasında binlerce insan hayatını kaybederken, hayatta kalanlar evlerini ve mallarını kaybederek büyük bir trajediyle karşı karşıya kaldı. Bu büyük felaketin ardından şehirde derin bir sosyal ve ekonomik kriz baş gösterdi. Evsiz kalan binlerce kişi için barınma ve gıda sıkıntısı yaşanırken, yangın sonrasında ortaya çıkan kıtlık ve salgın hastalıklar durumu daha da ağırlaştırdı. Osmanlı yönetimi, şehrin yeniden inşası için kapsamlı çalışmalar başlatarak ahşap yapıların yerine taş ve kireçten yapılmış binaların inşasını teşvik etti. Yangın, sadece fiziksel bir yıkıma değil, aynı zamanda şehir planlamasında önemli değişikliklere neden oldu. İstanbul'un mimari ve sosyal yapısını derinden etkileyen bu büyük yangın, dönemin şehrin savunmasız yapısını gözler önüne sererken, sonraki yıllarda yangınlara karşı daha kalıcı önlemler alınmasına da vesile oldu.